Arkadaşlar merhaba, yatırım siteleri nokta com adresi için hazırlamış olduğum videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte e, Traffic Network Ads için e, paket alımı işlemini gerçekleştireceğiz ve paketimizi aktif edip para kazanmaya başlayacağız. İlk videoda, e, bu ikinci video olacak arkadaşlar. İlk videoda e, Traffic Network Ads hakkında genel bilgi, kazanç planları hakkında genel bilgiler vermiştim. O videoyu da e, buralarda bir yerden e, ulaşabilirsiniz. Onun da e, linkini paylaşacağım video üzerinde. Arkadaşlar e, biliyorsunuz minimum e, elli euroluk yatırımla bir paket, trafik paketi alabiliyoruz Traffic Network Ads'te. Peki bu işlemi nasıl gerçekleştireceğiz? Şimdi hep beraber bu işlemi gerçekleştirelim arkadaşlar. Burada sol tarafta bulunan My Traffic Pack seçeneğini tıklıyoruz. Buy New Traffic Pack diyoruz arkadaşlar. Yine buy bir adet Traffic Pack elli euro karşılığında Buy New Traffic Pack diyoruz arkadaşlar. Ben Payeer'la ödeme yapacağım. Bu yüzden e, Payeer'dan e, işte bunun dışında A D V Cash, Bitcoin, e, banka transferi ve diğer yöntemleri kullanabilirsiniz ama ben Payeer'la ödeme yapacağım için buradan ödeme seçeneğini tıklıyorum. Buradan Euro'yu seçiyorum arkadaşlar. Euro hesabımdan ödeme yapsın Payeer'deki. Confirm diyorum. Confirm diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trafik paketimiz alınmış durumda. Ee, bunun ardından arkadaşlar hemen buraya gelelim. Ana sayfaya. Henüz trafik paketini almış olsak da henüz para kazanmaya e, başlamış değiliz arkadaşlar. Bunun için sol tarafta bulunan My Traffic Pack bölümünden paketlerinizi göreceksiniz arkadaşlar. Kaç adet paket aldıysanız. Bunu aktif hale getirmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle şuradan yeniden ana sayfayı açıp e, referans linkimizi bir kopyalayalım. Örneğin İngilizce olan referans linkimizi alalım arkadaşlar. Ardından e, My Traffic Pack kısmında dediğim gibi burada e, yeni almış olduğunuz paket için aktive işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor ki para kazanmaya başlayabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi zaten burada da bir uyarı var. İşte henüz aktif edilmemiş bir e, paketiniz bulunmakta, trafik paketiniz bulunmakta şeklinde. Hemen aktifleştirme işlemi için aktif trafik seçeneğine tıklıyoruz. E, ben iki yüz elli clicks seçeceğim arkadaşlar. iki yüz elli tıklamayı seçeceğim. Siz banner'da seçebilirsiniz. Ee, daha sonraki zamanlarda galiba bunlar da aktif olacaklardır. Onları da seçebilirsiniz. Select diyorum iki yüz elli click için.
Ee, buraya az önce kopyalamış olduğum referans linkimi yapıştırıyorum. Select a category kısmında arkadaşlar Make Money M L M, yani Multilevel Marketing seçeneğini seçiyorum. Select a Language diyor. Buradan İngilizceyi seçiyoruz arkadaşlar ve kaç tane paket aldıysak ve kaçına bu işlemi uygulamak istiyorsak buradan girebiliyoruz. Biz şu anda bir paket aldık. Ee, bu yüzden bir paket şeklinde uygulayacağız. Ve işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar, e, paket alma ve aktifleştirme işlemi bu kadar. E, artık bu saatten sonra inşallah kazançlarımız e, gün be gün yansıyacaktır sistemde. E, bu video bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Bol kazançlar dilerim arkadaşlar.